Evimden çok uzaklardan herkese <laughs> selam. Ben geldim. Çok uzaklardayım yine. Neredeyim? Sri Lanka'dayım. Sri Lanka'da on günü geçen süredir kalıyorum, yaşıyorum, tatil yapıyorum, Sri Lanka'yı tanıyorum derken dikkatimi o kadar garip bir şey çekti ki size de hemen göstermek istedim. Önce şöyle bir göstereyim. Şunu mu göstereyim? <laughs> Ne haber?
İyi.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Süper, bomba gibiyim. Fişek.
Ne görüyorsun karşıda?
Çok güzel balıkçıları görüyorum. Çok farklı bir teknik yapıyorlar. Ben bilmiyorum, sen biliyordur.
<laughs> Ama söylemeseydin önce ne anlama geliyor diye soracaktım.
Ne oldu?
Bakın denizin ortasında bazı çubuklar görüyorsunuz ve adamlar üzerine oturmuş. Sizce tam olarak ne yapıyorlar diyecektim ki
Balık avlıyorlar.
yani ne yapabilirler ki zaten? Balık avlıyorlar. Peki bunun neresi anormal Ayşe diyeceksiniz. Bunlar bildiğiniz elle yapılmış, yani şu ağaç parçalarından yapılmış odun yani. Bu odunlar hatta, hatta bakın şurada bir tane örneği var. Bu bildiğimiz odun yani. Bu oduna alt tarafına böyle basamaklar yapıyorlar. Sonra üçgen şekilde de oturacak yer yapıyorlar. Ve saatlerce üzerine oturup balık tutmaya çalışıyorlar. Hmm, bak şurada bir balıkçı gördüm sanki ben.
O şimdi indi kazıktan.
Kazıktan mı indi? Daha yeni indi.
Evet, yeni, yeni geliyor.
Evet, bir tanesi inmiş şimdi, balığını avlamış. Eğer yakalayabilirsem durun sizin için yakalayacağım. Hello. Hi. How are you? You good?
No.
No fish? Ayağı yaralanmış.
Yakalayamam.
Aslında var, bir tane var gibi sanki, ben görüyorum ya.
Ben de öyle zannettim ama.
Konuşmak istemedi, zorlamadım, zorlayamadım. Konuşmak istemedi bizimle. Daha doğrusu şu an işi onun yani. Günün belirli saatlerinde sadece sabah ve akşam balık avlayabildikleri için o tarafta hiç bulamamış. O yüzden bu tarafa geldi adam. Ya bu ön taraftakiler çok yakın mesafede, böyle yürüyerek gidebilirsiniz. Ama arka taraftakiler, burası okyanus olduğu için Hint okyanusuna bakıyor biliyorsunuz. Yüzmeniz gerekiyor. Yani ileriye doğru yüzerek ellerinde poşetlerle, adamın poşeti vardı. Bir de elinde olta değil o. O da bir odun parçası aslında.
Evet. Çıbık.
Bir çubukla.
Çıbık.
Hoş geldin. Hoş geldin. Bu artık çok, bence çok ilkel bir yöntem. Yani olta falan kullanmıyorlar. Normal bir çubuğun üzerine çengel takıyorlar. O çengelle Bak çıkıyor mesela basamaktan adım adım şu an çıktı.
Bak çıkıyor.
Oraya oturacak. Elinde de poşeti var. Poşetini de bir yere takıyor odunun herhangi bir kıyısına. Saatlerce böyle önce şey ucuna et parçası takıyor tabii. Başka bir balık takıyor. Küçük iki tane çengeli var. Onları zaten çektim, buraya koyarım sonra. Sağa sola hareket ettirip çubukla tutmaya çalışıyorlar. Ya balıklar çok büyük olmadığı için e, o çubukla yakala oltaya gerek yok bence de. Şu ne yapıyor son sormasayım?
O şnor yok, şnorkeli var da yakın mesafeden izliyor bir şeyleri.
Eliyle mi yakalamaya çalışıyor? Bikiniyle girebilirdik. Ama çok büyük kaplumbağalar var. O yüzden girmek istemedim. Başka bir gün gireyim size.
Bir de onların yanına gidersek onları rahatsız etmiş olacağız. Yani biz aşağılarda gezinirsek balık gelmeyeceği için çok rahatsız etmek de ayıp olur yani.
Buradaki en önemli, en çok olan balık türü beyaz balık dediğimiz white fish. O da yakaladı bak. Bu beyaz balıkları restoranlarda falan satıyorlar böyle. Hani gidip balık yemek istiyorum dediğinizde bembeyaz bir balık geliyor size. Ee, bu balıklar da bu kıyıda oluyor genelde. Çünkü küçük balıklar var hep burada. O be- beyaz balıklar küçük balıkları yemeye gelirken bunlara av oluyor işte. Bu bayağı meşhur ama sadece e, birkaç noktada var böyle. Sri Lanka'nın güneyinde bulunuyor. Dalgayı görüyor musunuz bu arada?
Evet.
Gümbür gümbür geliyor. Bazen dalga o kadar büyüyor ki ayağa kalkmak zorunda kalıyorlar. Çünkü oturduklarında ıslanacaklar. Böyle tekneyle falan bir balıkçılık görmedim ben hiçbir zaman. Hep böyle avlıyorlar ya da kıyıya gelip ne yapıyorsun? Kıyıdan avlıyorlar. Bak mesela o kadar çoklar ki. Özellikle burası ve ilerisi bizim otelin oradalar. Sri Lanka böyle alt tarafı komple kıyı arkadaşlar. Hint Okyanusu'nun olduğu kısım burası. Ama çok fazla dalga var. Sadece sörf yapılabiliyor. İşte yüzmek isterseniz eh, kayalık olmayan yerlerde falan yüzebiliyorsunuz. İnsanların da en çok yaptığı e, normal işte çalışıyor bence bunlar. Sabah altı gibi falan gelip bunu yapıyorlar bir iki saat ya da akşam bir iki saat.
Sanmıyorum, işi bu olabilir sadece bunların.
Sadece bu olur mu? Sadece bundan para kazanırlar mı? Gerçi buranın asgari ücreti on iki bin beş yüz on iki bin civarında.
Rupi.
Rupi. Ee, kaç lira yapıyor? Yaklaşık işte on, on bin lira falan yapıyordur herhalde ya.
<laughs> O, o kadar yapıyor mudur?
Yazarsınız ya. Yani ortalama on bin on iki bin.
Bak balıkları getirmişler buraya şey yapmışlar.
Aynen, bakın yakaladıkları balıklar. Bunlar whitefish değil ama. Hello. Is this whitefish? No.
Yes.
Yes. But it's so small.
Yeah, small.
Bu değildi benim bahsettiğim ama ya.
පන්සීය තියෙනවා. පන්සීය.
Konuş bakalım.
Do you sell one by one or kilo?
One by one.
One by
One by one. How much for one?
Uh, one uh, ten rupees.
ten rupee.
Ten rupees. Yeah.
one piece ten rupees.
So cheap. Yeah, it's nice.
Ten piece hundred.
Yeah, good, cool.
Aylık ortalama ne kadar kazanıyorlar ki acaba?
Do you do fishing?
Yeah.
How much do you earn in one day? How many fish do you get?
Uh, one day uh, two thousand.
It's okay.
Yeah, two thousand rupees.
Two thousand rupees.
Yeah. And morning time and evening time.
How many hour?
Yeah.
One hour, two hour,
Uh, four hour, five hour.
කීයද?
four hour.
Yeah.
ඈ?
Okay.
සියයට දහය.
Good.
ඔය ටික දෙන්න මට.
දෙන්න.
Hello.
හායි.
<laughs>
අයියෝ ආ අන් බෑග් එක.
Bu
බෑග් එකක් තමයි මම බෑග් එක.
අන් මේ කලින් බෑග් එකක් ඉන්නවා.
ආ. මම බෑග් එක.
පන්සීයක බෑග් එකක් බෑග් එකක් අරගන්න.
Daha büyük değil miydi normalde ya?
Bu kadar yani.
Sanki ben daha büyüktü diye hatırlıyorum. O adamın tuttukları daha büyüktü.
Olabilir. Olabilir.
මට දෙන්න ඉතින් දෙසීයක දෙසීයක
Bunlar daha küçük geldi bana.
Bunlardan biri şey herhalde, böyle toptancı buradan alıp gidiyor falan
තුන්සීයක
Evet.
herhalde.
සියයට දහයනේ ඌ තිහක් විතර එනවනේ.
Olabilir.
පන්සීයක තියෙනවා.
Bakın dayılar toplan ucuz bence.
මෙතන ආ කමක් නැහැ.
Çok ucuz değil mi?
අපි පන්සීය කියලා ගන්නේ පන්සීය.
Aşırı ucuz. Şu an mutfağım olsa alır yapardım.
විතර වැඩ.
Hello. From where are you?
Hello. Ha?
From where are you?
Turkey.
Turkey.
තුන්සීයක
Turkey.
Yeah.
ආ right.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you too.
Thank you.
Thank you.
How long you will be here?
Um, two weeks.
Two weeks?
Yeah.
It's not enough. Huh? Two
ආ
Yeah.
weeks is uh,
අන් අන් කඩේට
We're gonna stay two weeks more. One month.
uh, one month altogether.
Yeah.
One month.
කඩේට
Yeah, we were in Colombo, Kandy, Ella,
Uh huh. Uh huh. Uh huh.
ඊය බාලා.
Hiriketiya, Hiriketiya, Matara, Mirissa, Udu, Uduwadu, Udu, Unuwatuwa, yeah, then Colombo, yeah.
Irikati. Uno Unawatuna. Unawatuna is Unawatuna is nice place.
Good?
Yeah, very nice bay, big bay.
Yeah, we will go.
I like it.
How many days should I stay? Two days, three days? How many days is enough?
Oh, you can enjoy many days there. There's uh, uh, many things to do.
Okay. Yeah.
And Hikkaduwa is same.
Yeah. So many foreigners in there.
Yeah, and at the moment is I don't think it's too much.
Uh, it's rainy season.
Mm, yeah, still is still is yeah, still is raining.
But there's no raining, so.
After October is uh, getting better.
Mm. Uh-huh. Are you a fishing man?
Yeah, yeah.
Yeah? Good.
This village is fishing village.
It's really different for us. In, in Turkey, we have boats for fishing, not like this.
Yeah.
<laughs> It's so nice.
<laughs> Here is not the same. It's different.
But this one is so cheap.
<laughs>
Why? Like ten rupees.
Yeah, each fish is ten rupees.
Yeah, it's so cheap.
ආ මචං.
Okay.
This small fish, that's why.
Yeah, that's why I see.
That's why. Yeah.
Yeah.
It's not so expensive.
Hepsini sattılar.
Also poor people there.
Bir kısmını.
There's poor people for that. Uh,
Ah.
they want to sell cheaper. Is uh, everybody happy?
So he can finish.
Yeah, he can finish. Everybody happy.
Oh yeah, you're right. Yeah, he finished the old fish.
You see, it's, uh, just one minute after finish everything. It's <laughs> very good.
Yeah. You're so lucky.
Yeah.
<laughs>
වාසනාවන්තලු ඉක්මනට වික්කයි.
Do you have another job? Do you do just fishing?
Yeah, we do tourism also. Tourism.
Tourism? What kind of, like tuk-tuk driver or
No, I'm not a tuk-tuk driver. I do big tour all all around Sri Lanka.
big tour? Ah, okay. Yeah, it's nice.
Sometime in the season, I have a business with tourists because I uh, I have a French French people, many French people.
Mm, yeah.
So I go with them, pick up them airport, and after I, I arrange tour.
Yeah.
And after
Yeah. What about Turkish people? Are they coming here?
uh, I don't meet uh, many. Uh, like
Yeah, they're not traveling, right?
I have been France.
They go to Thailand or somewhere, not Sri Lanka, yeah.
Uh, Thailand is nice also. I have been Thailand.
Oh, really? Yeah, I love it.
Yeah, I have Khao San Road, uh, <laughs> Phuket, Pattaya.
Yeah, best in Bangkok.
Yeah, Bangkok. Yeah, I have been.
<laughs> After Sri Lanka, we will go Thailand.
Ah, yeah.
Yeah.
I like Thailand. I want to <laughs> go one more time.
Yeah, me too.
I spent three months there.
<laughs> Three months, yeah.
All is uh, on, on uh, near the beach, beach coast.
Yeah.
Yeah, Phuket.
Have you ever been in Phuket?
Yes, Phuket.
Is it nice?
Uh, Phuket is uh, nice, uh, but big touristic. Big touristic, and I don't see the island.
Yeah, not natural.
We don't feel island.
Yeah, you're right.
You understand?
Yeah, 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 I do.
That's the <laughs> that uh, and Pattaya also.
Yeah. Pattaya.
Yeah,
Yeah. But Phuket, the Phi Phi Island, James Bond Island, maybe nice.
yeah. P P James.
Yeah.
Yeah, James Bond Island is uh, quite. Yeah,
Phuket to travel, Sri Lanka to live.
yeah, <laughs> yeah, yeah, yeah.
<laughs> Yeah.
යනවා හරි
Bye bye. Have a nice day.
Bye bye. <laughs>
One of my good friend, good friend, classmate.
Yeah, he's so nice.
He's working uh, railways. Railways.
Railways.
Railway Protection Force.
In Ella? No.
No, no, no.
Railway Protection, Railway Protection Force.
<laughs> Okay.
Now he's uh, retired.
Retire. So does the government pay money for retired people?
I think so. මම ගාව ආණ්ඩුවෙන් ගෙනව ගෙවනවනේ.
Do you get money from government?
Government uh, Mm, one lakh
Yes, no. How much rupiah do you get?
Hundred thousand rupees.
hundred.
Hundred thousand rupees. Big money, yeah, yes.
For each month?
Yeah, each no.
Oh, you're a rich man.
He's a god.
Yeah. <laughs> So working with government is nice in here.
No, no. Nice, yeah.
Yeah.
Government, but after after sixty, when you are retired, you can have a pension.
මේ කොහෙද ගියොත් මේ මේ from where are you?
Retire, pension.
Yeah.
We call pension.
Are you retired?
No, I don't have a go- any government job.
Why? Only the government workers are retired.
<laughs> Only the government. Other people, other people are poor. They don't have nothing.
Oh, so what are they doing? They're making their business?
They do themselves. Huh? They try to live themselves. That's all. Uh, so nobody help.
Yeah. I see. Thank you. You're so kind.
Yeah.
<laughs> I will go there.
Okay. Have a nice time and enjoy your holiday.
Thank you. You too. You too.
Ee, şey, geleneksel kıyafetleri var ya. Arkamdaki dayı giyiyor, o dayı giyiyor.
Aynen, onlar geleneksel, böyle sadece altlarına ip bağlıyorlar. Sayılarımız azalmış mı çoğalmış mı biz muhabbet ederken? Burada bir tane yalnız takılan biri var tek başına. Bakın buradan daha iyi çıkıyordur diye düşünüyorum. Daha şey çünkü. E, güneş bu tarafa vurmuyor. Biraz önce çıktı. Taze taze hepsini sattı. E, tanesi on rupi. Neden bu kadar ucuz dedim? Çünkü on rupi böyle yedi sekiz lira falan çok az. Şöyle yedi sekiz lira normal gibi geliyor ama burada mesela bir pizza yiyorsunuz ya da bir yemek yiyorsunuz. bin rupiden aşağıya çıkamazsınız. Bir pizza iki bin rupi. Hadi pizza yemiyor yerel halk. Ayşe ne yiyor? Pilav yiyor. Pilavdan hesapla diyeceksiniz. Pilav bin rupi. Bir tabak yemek bin rupiyken tanesini on rupiye satması bence wow dedirtti. Çok ucuzdu. Ama karşılığında şey söyledi. Bitsin ki işine işe yarasın, eve gidebilsin. Herkes kazansın dedi.
Ya tabii evet. yüz rupi mi? yüz rupi aldı sanırım.
Bir kilo.
Ee, yüz rupiden sonra burada bir sigara yaktı. yüz rupi <laughs> sigara, sigara yüz elli rupi zaten.
Harcadı. Şuradan bir tanesi bize şarkı söylüyor bak. Geliyor, hazır mısınız? Orası bir tık derin gibi sanki. Bayağı indi çünkü. Mutlu bağıra bağıra geliyor. Galiba on sekiz kilo balık tuttu yani. Görenler. Geliyor gelmekte olan. Oo, derin aslında. Gidemezmişim oraya.
Dur düşeceksin, dur düşeceksin. Geliyor. Hi.
Hi.
How many fish do you get?
Ah, only ten, nine.
Ten?
Yes.
Is it okay? Yeah, nice.
Oh, it's okay.
A hundred rupee.
hundred fifty.
<laughs>
Oh, tomorrow?
You gonna fish more?
Today no. Today not fishing.
Ah, why?
Uh, one fish, one fish, one fish.
Neden öyle attın? Balığı, ha, o tek başına öyle yakalamış.
Eliyle yakalıyor herhalde.
Eliyle yakalıyor gerçekten.
Video?
Yeah, I want.
Şey, oltasını da göstersene.
Yeah, it's so nice. Do you have two?
Today not good.
Bakın şöyle bir şey işte. Bununla tutuyor. Bildiğiniz bu şey ya. Odun yani. İşte gördüğünüz gibi. Good. Thank you. Burası da onların hep beraber toplandıkları bir yer sanırım. Böyle toplanıyorlar, şarkılı şarkı söylüyorlar, eğleniyorlar, satış yapıyorlar. Bu teyzem kim acaba? Onu çok merak ediyorum. Bu adam da biraz önce dalış yapıyordu, eliyle yakalamış. Do you get fish with your hand? Really? Is that hard? It's so hard to get fish.
Here fish here.
Yeah. <laughs> Good job.
Fish small fish.
Ah, yeah.
Octopus.
Uh, yeah, so good. Hi. Do you do fishing?
No, my wife.
Your wife?
Yeah.
Okay.
Okay, bye.
<laughs> Bye bye. Thank you. İçeri gel, seni içeriye göstereceğim dedi. What is this?
King coconut.
Aa, coconut. İçelim hadi. İçelim mi? Can, can we get one? Yeah. Hazır mısınız? Burada taze böyle. Wow. <laughs> Yaptın şovun ama saçımı ıslattın ya. Wait, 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 wait.
Straw. Five minutes.
Okay. Bunun böyle içini falan da yiyorlar ama burada açtırabilir miyiz? Kaşığı yoktur artık. Sonra yeriz.
Ye bakalım.
<laughs> Thank you. Geldim.
Hoppa.
Thank you so much. Azmış zaten. Sana da ayıracağım, tamam mı?
Ayırma ayırma, ben yemeyeceğim.
Ayıracağım, ayıracağım. Bence coconut'ın içi her zaman dışından daha güzel. Gel ben yedireceğim hadi. Dön. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Hmm. Bal gibi bal. Bal gibi.
So good. <laughs> Thank you. Yeah, tomorrow I will come back. Bir şey yakaladılar ama ne yakaladılar anlamadım. Böyle oltanın ucuna takıldı. İkisi de aman denize atladı. Arkadaşı uzaktan geldi falan. İpi çeke çeke bir balık yakaladılar. Çok büyük olduğunu düşünüyorum çünkü çok zorlandılar. Ama şu an balık kimde ve nerede onu göremedim. GoPro'da bu kadar yakınlaştırmadığı için hemen telefonuma sarıldım. Telefonuma daha yakın ama balığı göremiyorum. Bak tırmanıyor. Arkadaşı atladı hemen. Aa, gördüm. Wow, çok büyük. Şeye göre çok büyük. O oltaya göre çok büyük bir balık. Yani onun hatta su şişesi bağlamış oltanın ucuna. Yeah, so big.
bin beş yüz rupiymiş o.
Yakaladığı mı? Ediyordur.
Bir tane de yeni nesil balıkçı var bak, o bayağı profesyonel.
Evet, ilk defa olta görüyorum ben. Normalde çubukla avlanıyorlar ama bu bayağı basmış parayı almış. Geçen seneki iç karışıklıktan, krizden sonra, ekonomik çöküşten sonra buralar bayağı bir sallanmış. Yani halk gerçekten yoksulluk ne demek görüyor. Ee, mesela bizim kalacak yer işte günlük atıyorum dört bin beş bin rupi falan veriyorsun ortalama. Ama zaten adamların bir aylık maaşı otuz otuz beş bin rupi. Bu da sadece turistik yerlerde. Yemek bin rupi. Her gün bir tabak yemek yese parası bitiyor zaten. Yani kiraya verecek parası yok. Kendine yatırım yapacak, harcayacak parası yok. Bankalar falan o kadar şey ki böyle iki üç güvenlikle falan tutuluyor. Bu yüzden bir de adam şey dedi bana, sadece devlette çalışanlar işte maaş alabiliyor. Onun dışındakiler hiçbir şekilde maaş alamıyor dedi. Kendi çaplarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlarmış. Bazıları tuk tuk sürücüsü, bazıları turizmden kazanıyor, bazıları balıkçılık yapıyor. Ee, anladığım kadarıyla da bu onlar için şey güzel de kazandırıyor bakılırsa.
Olta
altmış bin dedi çünkü. Bir, bir garson otuz beş bin kazanıyor.
yani evet.
Bu altmış bin kazanıyor.
Bayağı yürüyor o.
Evet.
Orada bir kaya var o zaman.
Şu dalga kıran gibi bir şey var ya burada.
Burada olduğunu düşünmüyordum. Bak normalde şurada.
Şuradan kara parçası gözüküyor.
E, buradan bir yerden. O zaman ben de girebilir miyim sanki?
Yani oraya kadar yürünür ama o yolu biliyor bak. Direkt gitmedi. Şuradan sağdan bir yerden gitti o.
Ben yolu bilmiyorum. Gömülür müyüm içine?
O yol. O yolu biliyor. O bir de profesyonel olta var ya onda. Uzun mesafe büyük balık kovalayacak herhalde.
Ben de sizin için gideyim mi dedim de o böyle çapraz falan gitti. Bazı yerleri derin falan dedi. Bir de burada çok şey var. Yengeç var. Aşağı, şu aşağılara falan indiğinizde böyle böyle kocaman kocaman yengeçler var. Ha şunu da söyleyeyim sonra bitirelim artık. Gidelim buradan. Balıkları on rupiye satıyorlar. Kafede bir tane balık üç bin lira.
Tabii.
on rupiye mal ediyor adam. üç bin rupiye turiste satıyor.
Ama bir tanesi değildir canım. O tabak falandır yani.
Bir tane dedi.
Bir tane deneyelim.
Deneyelim mi bugün?
Bir tane ise şeydir o. Büyük başka bir balıktır o. Bu balıktan değil.
Bence de on rupilik, rupilik, on rupilik şeyi üç bin, ben bir tane dedi diye hatırlıyorum ama akşam da yemekte balık yiyelim o zaman.
Hadi balık yiyelim bugün.
Taze taze. <laughs>
Canımız çekti.
Canımız çekti. Balıkçılara veda ettik ayrıldıktan sonra hemen şuradalardı balıkçılar. Vup yürüyüp buraya geldik. Gün batımı için. Burası gün batımı izleme noktası. Böyle bazen turistler, bazen yerliler bakın böyle görüntüler alıyor. Çok güzel çıkıyor. Kokonat ağaçlarının arasında gün batımını da yaptık. Birazdan markete doğru ilerleyeceğiz. Akşam da balık yiyeceğiz. Onu göstereceğim size.
Krep var.
Bu ama şeyde gördüklerimiz değil bence ya.
Benim fotoğraflardaki değil herhalde.
Hayır, hayır, şu sahilde gördüğümüz de değil, değil.
Hayır, onların gözleri burada, yukarıda falan.
Bambaşka.
Değişik.
Aynen. Güzel mi? Hadi dene bize.
Nasıl yeniyor ben hiç bilmiyorum ki.
İçinde bir
Elle çatır
Sen
yerde et olması
çatır götür herhalde.
tepecikliyiz, hallederiz.
lazım.
Küçücük, küçücük bir eti var.
Ah, kafası çıktı.
Elini çek, fotoğraf çekeceğim.
Hı?
Kafasını koyayım o zaman. Benimkinden çekseydim.
Patilerini çek.
<laughs>
Bizim ikimizin de kedisi var ya.
Kek Mundo hemen yazmış.
Yazmış mı?
Ben de çektim kızım krepleri.
Bu beyaz şey, white fish, beyaz balık, balığın büyüğü mü oluyor artık?
Burada yenecek bir şey var mı?
Sanırım büyüğü.
Aynen. Çünkü bu kadar büyük değildi normalde.
Abilerden biri büyük bir balık tuttu ya bugün. Muhtemelen böyle bir şeydi o.
Aynen.
Kıyamam bak yine on pound şeyi. Pound da değil on.
Ne?
Lirika.
Lirika. Biz lirika diyoruz.
Biz lirika diyoruz ya.
Aynen. Buna da şey demişlerdi. Kilosuna bin mi demişti?
Nasıl yiyeceğiz bunu?
bin beş yüz.
Sinem neresi açılıyor bunun?
Kilosuna bin beş yüz demişti ama bize mesela bu bir kilo geliyorsa dört bin beş yüze satıyorlar burada.
Kanka et bulduğun yeri şey gibi düşün, ilik gibi.
Böyle yanına patates koymuşlar, salata koymuşlar.
Sana demiştim.
Ben bunu yiyemem abi.
White fish istemiştik aslında ama gelmedi. Bu varmış ellerinde. O yüzden biz ikimiz ortak bunu söyledik.
<laughs> Konuş konuş.
Ben bunu yiyemeyeceğim.
Bana hep kızıyor da.
Bilenler yorumlara yazsın.
Sen
<laughs>
Balık tadı yok mu?
Ya ben belki balık sevmediğim için de olabilir.
Nasıl sevmiyor?
Ben fakirim, ben alabalık severim. <laughs> Deniz balığı sevmem ben.
Hamsi.
Hamsi
Hamsi.
Ben de sormuştum ya ilk geldim hamsi.
Hamsi var mı diye mi? <laughs>
Aynen zordu.
<laughs> Hayır, kendi aramızda. Sen
Evet.
Hadi madem konuştuk,
şeyi anlattın ha.
<laughs>
üstüne seslendirecektik, seslendirmedik, konuştuk, kendilerini tanısınlar.
Buyurun efendim. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Merhaba, merhaba.
Yarışmaya İzmir'den katılıyorum.
Ben Bahri. Ee, İzmir'den katılıyoruz. Sri Lanka'ya geldik, çok beğendik. Bol bol gezdik. Ayşe ve Muhammed'le tanıştık. Güzel oldu. Orada doktor olarak çalışıyoruz.
Tavsiye eder misin?
Sri Lanka'yı kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel. Ben e, Ayşe'ye göre beş altı kat daha buraya tutuldum yani. <laughs> Ben hiçbir kötülüğünü görmüyorum. Her şeye gözümü kapamış durumdayım. Bir kez zehirlendim daha. Bence çok iyi. Harika. Şimdi de yengeç şu kadar et için dünyanın çabasını sarf ediyorum. Güzel her şey.
Ben Sinem, İzmir'den katılıyorum. Bari'nin yakın arkadaşıyım. Bu kadar. Sri Lanka'yı çok sevdim.
Siz de doktorsunuz.
Aynen. Çocuk doktoruyuz.
Aynen.
Yeni Doğan'da mıydı?
Her
Hepsine bakıyoruz.
Hepsine bakıyorsun.
yerde bakıyoruz. Karışık.
Hepsi bizim.
Karı karışık.
Konum da ver istersen, <laughs> öyle oldu.
Hastane bizi kalsın.
Sponsor olur musunuz bizimkilere ücretsiz bakım, tedavi falan?
Oluruz.
Valla çeki çeki.
Hastane.
Oluruz.
Türk gelmiyormuş ki hastaneye.
Aynen. Biz aynı otelde kalıyoruz. Aslında iki gün önce denk gelmiştik.
Çekiliş yapalım. Ücretsiz tahlil.
Türkçe konuşurlarken işte aa Türkçe mi konuşuyorsunuz falan olmuş.
Bir şok
Aynen.
Öyle denk gelmiştik.
olmuştum.
Aynen, onlar da şaşırdı.
Aynen.
İlk defa.
Aynen ama sadece bugün oturabildik. Onun öncesinde o kadar çok gezdik ki bir türlü denk gelemedik. Biz de bugün tam balıkçıları tanıtıp dedik ki bir de balığı biz deneyelim.
Tuna.
Gördüğünüz gibi odama geldim. Yemeğimi yedim. Size sabah balıkçıları göstermiştim. Genel olarak Sri Lankalılarla konuştuk. Akşam geldik, yemeğimizi yedik. Başka Türklerle de denk geldik. İnsanlar geziyor. Umarım siz de gezebilirsiniz. <laughs> Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ya da yorum yaparsanız. Bugün de burada kapatıyoruz. Ayşe Sri Lanka'da bir iki hafta daha kalacak. Sonrasında Tayland'a geçeceğiz. Daha Sri Lanka ile ilgili birkaç vlog daha çıkar. Çıkar. Çıkartırız. Gezeriz. Biz uykuya gidiyor. İyi geceler. <laughs>